Esselamu Aleyküm. Arap Yarımadası'nda neler oluyor? Suudi Arabistan, Mısır, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Libya ve Maldivler Katar'a çok ağır yaptırımlara başladıklarını açıkladılar. Peki Katar neden yalnızlığa itiliyor? Hiç merak ettiniz mi? Yoksa ülkemin sınırları dışında diye bunu hiç umursamadınız mı? Bu videoda bu olayın iç yüzünden ve neden Türkiye'yi alakadar ettiğinden bahsedeceğiz. Aslında bu gerilim 19. yüzyılda başladı. Körfez'de yayılmaya ve Körfez ülkeleriyle anlaşmalar yapmaya başlayan İngilizlerin ikna edemediği tek kişi Şeyh Temim'in büyük dedesi Muhammed Es-Sani ve oğlu modern Katar'ın kurucusu olan Kasım Es-Sani olmuştu. Onlar Osmanlı Devleti ile işbirliğinden yana oldular. Hatta Şeyh Casim oğluna Osmanlı askerlerini asla Katar'dan çıkarmama vasiyetinde bulunmuştu. Fakat Osmanlı askerleri 1916 yılına kadar Katar'da tutunabildi. Sonra bölge İngiliz işgaline girdi. Arap Yarımadası'ndaki bu çatlak ses o günden itibaren hedef tahtasına oturdu. Ama daima köleliği değil, şerefi seçtiler. 1960'lı yılların sonunda ise bölgeyi terk eden İngilizler Katar'a Birleşik Arap Emirlikleri Konfederasyonu'nun içinde kalmasını teklif etse de Katar bağımsızlığı tercih etti ve bir kere daha bölgede farklı davranan ülke oldu. Suudlar ise Katar'ı nüfuzlarına alamamayı asla kabul etmediler. O günden bugüne gerginlik süregeldi. Fakat bugünlerde gerginlik tavan yaptı. Çünkü Katar yine kendine dayatılanın dışına çıkıp ümmetin yanında yer alıyordu. Türkiye ile dirsek temasında hareket ediyor, Müslüman Kardeşler ve Hamas'a sahip çıkıyor, Suriye'de Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye ordusunu finanse ederken harekat merkezlerini Katar'a taşıyor, kısacası ümmetin çıkarlarına hareket ediyordu. Tabii ki bunun bir bedeli olacaktı ve Amerika'nın yeni başkanı Trump harekete geçti. Önce 11 Eylül'ü finanse etmekle suçladıkları Riyad yönetimiyle sorunların çözüldüğünü söyledi. Bu açıklamanın ardından Amerikan basınında iki ülkenin gizli anlaşmalar yaptığı, Orta Doğu ve Afrika'da Amerikan çıkarlarına aykırı davranan asi çocuk Türkiye'nin yerine yeni müttefikin Suudlar olacağı konuşuldu. Ardından Nisan ayında Mısır'daki junta yönetiminin şefi General Sisi'yi Beyaz Saray'da krallar gibi ağırladı. Bundan 6 hafta sonra şaşalı bir Suudi Arabistan ziyareti gerçekleştirdi. Hem yüzlerce milyar doları cebine koyup ülkesine döndü, hem de Katar'ın bitirilmesi için düğmeye bastı. Ardından 7 Arap ülkesi teröre destek verme gibi iftiralar ile Katar'a yaptırımlar başlattı ve bu işin nereye varacağı belli değil. Peki biz neden Katar'a sahip çıkmalıyız? Katar her fırsatta bize yakınlığını gösterdi. Türkiye'nin kara gün dostu oldu. 15 Temmuz'dan önce ülkemizi ekonomik buhran ile sarsmaya çalıştılar ve Katar yaptığı yatırımlarla ülkemize nefes aldırdı. Middle East Monitor'un haberine göre Katar 15 Temmuz gecesi 150 özel kuvvet askerini Türkiye'ye Cumhurbaşkanı korumalığına gönderdi. Fakat ihtiyaç olmayınca 19 Temmuz'da sessiz sedasız ülkeden ayrıldılar.
Ayrıca 15 Temmuz'da darbenin başarılı olup olmayacağı belli değilken net şekilde Türkiye'nin yanında yer alan ilk ülke Katar'dı. Mısır'da, Suriye'de ve Filistin'de Batı'yı karşısına almak pahasına Türkiye'nin politikalarını hem maddi hem manevi olarak destekledi. Rusya ile yaşadığımız uçak krizinde Türkiye'ye ucuza gazı ben veririm diyerek güven tazeledi. Ayrıca Katar, Tugay seviyesinde askeri üssümüzün açılmasına izin veren ilk Orta Doğu ülkesi. Bizi her ekonomik saldırıdan çıkarmak için canla başla çalışan dostumuzdur Katar. Nitekim Amerika'da neokonların akıl hocalarından oryantalist İsrail aşığı Michael Rubin, 23 Mart 2017'de Türkçe olarak attığı tweetlerde Türkiye'nin sonunun geldiğinden ve Türkiye'ye para akıtan Katar'ın artık bunu yapamayacağından bahsetti. Geçen ay Suudlar Türkiye'ye verdikleri silah siparişlerini iptal edince Katar Türkiye'den 2 milyar dolarlık savunma alımı yaptı. Ülkemize başta inşaat sektörü olmak üzere 15 milyar dolarlık iş kapısı açtı. Kısacası en zor zamanlarımızda herkes üç maymun oynarken yanımızda yer alan kara gün dostuydu Katar. Yani Katar'a vurulan darbenin bir amacı da dört yanı kuşatılan Türkiye'yi daha da nefes alamaz hale getirmek. Bu yüzden Katar'dan sonra sıranın Türkiye'de olduğuna dair çok ciddi analizler yayınlanmakta. Tüm bu gerçeklerin ışığında biz Katar'a sahip çıkmak zorundayız. Devletimiz zaten şu anda her kanaldan dengeli bir politika ile Katar'a sahip çıkıyor. Bize düşen ise devletimize bu yolda destek olmak. Özellikle sosyal medyada bu işe olan tepkimizi dile getirmek. Arapça ve İngilizce bilen kardeşlerimiz Katar insanına sosyal medya üzerinden moral verirken kalanı da ülkemizde bilinç oluşturmak için çabalayacak. Biz vefalı milletiz. Bize destek vereni asla sırtından vurmadık, bugün de vurmayacağız. Unutmayın, Katar bugün bize verdiği desteğin bedelini ödüyor ve biz buna izin vermeyeceğiz. Şu an fitne zamanındayız ve düşman okları bizi hak ehli olan Katar'a götürüyor. Hak ehlini yalnız bırakırsak hesap veremeyiz. Ahirette alemlerin sultanının yüzüne bakamayız. Mahşer günü başımız dik gezmek için Katar için vefa vakti diyor ve sosyal medyada Turkey with Qatar etiketiyle tepkimizi gösteriyoruz. Tüm bu olayların üzerine attığı tweette Hasbinallahi ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyen Katar emiri bizlere emanettir. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu ve benzeri çalışmaların yayılması ve ümmetin sorunları hakkındaki farkındalığın artması için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve YouTube'da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.